Evet, din eğitimi sahasına ilişkin çektiğimiz videolar serisinin son bölümünde bu sefer dünyada din öğretimi modellerinden bahsedeceğiz. Dünyada ne tür din eğitim modelleri var? Bunların üzerinde durmaya çalışacağız inşallah. Şimdi dünyada e, okul programlarında din öğretimine yer verilmesi ve yeri verilmesine karar verildiyse şayet buna etki edecek bir takım faktörler var. Bu faktörlere göre dünyadaki tüm ülkeler din öğretimine okulda yer verilip verilmeyeceğine karar veriyor. Bunda tabiatıyla ilk etkili olan faktör toplumun dini, kültürel yapısı. Bu toplum tek dinli mi veyahut da çok kültürlü, çok dinli bir yapıya mı sahip? Buna göre e, o okullarda verilecek mi, verilecekse nasıl verilecek, verilmeyecekse bunun telafisi nasıl olacak? Yani e, başka ek mekanizmalar neler olacak? Bunu belirleyici unsur toplumun dini kültürel yapısı oluyor. İkincisi ise tabiatıyla belirleyici olan mekanizmalarından biri din öğretiminin okul programlarında yer verilmesinde ülkedeki din devlet yapısının biçimi, yani laiklik dediğimiz pasif laiklik anlayışına göre mi hareket ediliyor veyahut da dışlayıcı e, laiklik şeklinde mi ilerliyor? Laikliğin anlayış biçimi dinle devlet arasındaki kurgunun nasıl olduğuna göre e, buradaki karar bir şekilde e, olumlu veya olumsuz, tabii olumlu olumsuz e, bize göre olumlu olumsuz bizim e, yaklaşım tarzımıza bağlı olarak ifade etmek istiyorum. E, din öğretiminin okul programında yer almasını ne yapıyor? Etkiliyor. E, üçüncü faktör ise ülkenin tarihi geleneği. Yani orada işte dini grupların, seküler grupların veyahut da diğer grupların nasıl bir tarihi gelenekten geldiği, nasıl bir tarihi geleneğe yaslandığı, bu da belirleyici oluyor. Sonuncusu ise devlet okullarında din eğitiminin amacı ne? Yani ne bekleniyor? Bu beklentiye göre o okullarda bu derse yer verilip verilmeyeceği ne yapılmış oluyor? Belirlenmiş oluyor. Şimdi e, din eğitiminde başlıca yaklaşımlara bakacak olursak, tabii burada bir genel çerçeve sunmaya çalışıyoruz. E, hepsine belki hani bu e, yaklaşım içerisine sokmak mümkün değil ama kabataslak olarak iki yaklaşımdan bahsedebiliriz. Şimdi birinci yaklaşımda devlet okullarında din dersine yer verilemez anlayışı hakim. Yani mesela işte Fransa'da din devlette anlayışında, din devlet ilişkisi anlayışında özellikle dışlayıcı laiklik, yani sekülerlik anlayışına vurgu yapılarak veyahut da örneğin Amerika Birleşik Devletleri için baktığımızda devletin tarafsızlığına vurgu yapılarak okullarda din eğitimine yer verilmiyor. E, tabii yer verilmediğinde hayat boşluk kabul etmez. Bunu biliyorlar.
Bu boşluk nasıl doldurulacak? Devlet okullarında olmayabilir. Örneğin Fransa'da e, dine dair bilgiler diğer e, dersler, sosyal dersler içerisinde tarih olabilir, coğrafya içerisinde olabilir. Yani o kültür boyutunu daha çoğunlukla o dersler içerisinde yedirerek aktarmaya çalışıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde zaten çok sert bir o konuda vurgu ve karar var. Yani devlet okullarında din dersinin adı dahi anılmıyor. E peki nasıl bir çözüm buluyorlar? Orada da dini cemaatlere büyük bir özgürlük alanı bırakılmış. Yani işte Islamic School dediğimiz işte İslam okulları ve de Yahudi okulları veyahut da Hristiyan okulları gibi orada organizasyonlar, dini gruplar ne yapıyor? Burada e, dinle ilgili eğitim faaliyetini icra edebiliyorlar. İkinci yaklaşım ise din eğitimde başlıca yaklaşımlar başlığı altında ele alabileceğimiz devlet okullarında din dersine yer verilen yaklaşım. Yani burada tabii farklı modeller söz konusu. Yani Almanya için farklı olabilir, Türkiye için farklı olabilir, İsveç için, İsviçre, Norveç veya mesela Kanada'nın eyaletleri var. İşte Quebec eyaleti farklı bir mekanizmaya sahip. Tabii burada birinci ve ikinci yaklaşıma baktığımızda bu yaklaşımlara dönük eleştiriler var. Yani mesela şimdi birinci yaklaşımda devlet okullarında din dersine yer verilemez. E, verilemez de e, yani bu eleştirilerden biri mesela deniliyor ki devlet dini çoğulculukla ilgili zor bir meseleden el etek çekerek aslında ihmal etmiş oluyor, görmezden gelmiş oluyor. Bunu gerekçelendirirken ana vurgularından biri temelde ya biz ne demiştik seminerimizin e, ikinci başlığında? Hayatı aslında eğitim bir bütün olarak kavraması gerekiyor. Yani insanı da bir bütün olarak kavraması gerekiyor demiştik. İşte insan beden ve ruhtan ibaret. Hayatın salt maddi boyutu var e, diyemeyiz. Manevi ve kültürel bir boyutu da var. E, bu sefer devlet devlet okulları gibi bir kurum hayatın o dini perspektifini, inançlarını, tecrübelerini, geleneklerini, ahlaki değerlerini dışarıda bırakan bir eğitim sistemi olarak kurgulanması aslında kabul edilemez şeklinde. Yani birinci yaklaşım, devlet okullarında din dersinin yer verilmemesi de bir anlamda bir ideolojik politik yaklaşım olduğu. Ne demek istiyorum burada? Yani burada çocukların, öğrencilerin aslında bilinçli bir şekilde din dışı alan içerisinde hapsolunduğu, yani tek bir değer sistemini aslında çocuklara icbar ediyorsunuz. Bu da nedir? Hümanizmdir. Yani hümanizmi siz teşvik ederek aslında taraf tutmuş oluyorsunuz. Burada ön yargılı, kalıp yargılı hareket etmiş oluyorsunuz şeklinde bu üç eleştiri birinci yaklaşım için temelde yapılıyor.
Şimdi ikinci yaklaşıma bakacak olursak, ikinci yaklaşımda ne dedik? Devlet okullarında din derslerine yer verilmesi. Tabii burada farklı yaklaşımlar var devlet okullarında din dersi verilirken. Burada iki yaklaşımdan bahsedebiliriz. Birinci yaklaşım doktriner model. Doktriner model derken neyi kastediyoruz? Tek bir dinin, tek bir mezhebi bir esas alarak, yani bir dini mezhebi esas alarak yürütülen modele doktriner model diyoruz. Tabii doktriner modelin de kendi altında alt modelleri var. İşte tek dinli model, paralel tek dinli model, tek dinli model dediğimiz mesela işte İran'da olduğu gibi o coğrafyanın ihtiyacı olan, o toplumun ihtiyacı olan işte din anlayışının tek o din anlayışının öğretiminin yapılması. Veyahut da işte paralel tek dinli model dediğimiz şey ne? Bu özellikle çok kültürlü, çoğulcu modellerde şöyle bir anlayış olabilir. Doktriner model sanki sadece monolitik, hani işte nasıl diyelim tek bir dine e, ait öğretimin yapıldığı bir model gibi algılanıyor ama öyle değil. Mesela paralel tek dinli modelde bir devlet okulu içerisinde farklı dine mensup, hatta farklı mezheplere mensup çocuklar farklı dersler alabiliyor. Almanya örneğinde olduğu gibi. Orada tabii çeşitli kriterler var. Yani bu kriterler işte belli sayıda velinin çocuğun talep etmesi, e, e, ondan sonra okul yönetiminin istediği o kriterlere uygun bir şekilde o talep gerçekleştiğinde aynı devlet okulu içerisinde işte Hristiyanlık din dersi de olabiliyor, İslam din dersi de olabiliyor veyahut da Hristiyanlığın alt mezhepleri bağlamında işte Protestanlık, Katoliklik her neyse işte farklı dersler açılabiliyor. Hatta bu dersler, derslerin müfredatı, ondan sonra bu dersleri verecek olan din eğitimi öğretmenleri işte o dini organizasyonlardan seçiliyor veyahut da onlar bu işi yönetiyor. Yani dini cemaat gruplar hem müfredatını belirleyebiliyor hem de din eğitimi öğretmenini tayinde başat etkenlerden biri olarak önümüzde duruyor. Tabii burada neden bahsettik? İlki doktriner model, bir de ikinci yaklaşım var devlet okullarında din dersine yer verenlerde. Bunlar neler? Bir dini ve mezhebi esas almayan modeller. Şimdi tabii bunu biz genel başlık olarak ifade edebiliyoruz ama burada da e, alt modeller var. İşte mezhepler üstü model var. Yani ortak değerlere, kök değerlere e, vurgu yapılarak gerçekleştirilen din eğitimi modeli. İşte mezhepler arası model dediğimiz model var. Yani mezhepler üstü modelde kök değerlere vurgu var. Buradaki eleştiri şöyle oluyor. Bu sefer E, bir çocuk kendi mezhebini öğrenmeden sadece tüm mezheplerin köklerini öğrenmesi eleştirisinden yola çıkarak mesela mezhepler arası model, yani e, mezhepler arasındaki geçişkenlikler her mezhep hani öğretilmeye çalışılıyor e, ve mezheplerin benzerlikleri, farklılıklarının ele alındığı bir model. Üçüncüsü ise dinler arası model dediğimiz model. Özellikle çok kültürlü, çok dinli ülkelerde uygulanan modellerden biri. En sonuncusu ve en son geliştirilen model diyelim artık. Fenomenolojik model dediğimiz, yani bir toplum içerisinde e, görünür bir şekilde bir takım dini fenomenler, olgular var. Bu olgular tematik alanlara ayrılarak mesela haftalar, aylar şeklinde başlıklar halinde ne yapılıyor? İşlenmeye çalışıyor fenomenolojik model adı altında. Az önce bahsettiğim bir doktriner modelden bahsettik. Bir de doktriner olmayan model. Şimdi doktriner modeli biraz daha açacak olursak, işte az önce doktriner model ne dedik? Tek dinli veyahut da paralel tek dinli model. Şimdi bu model geleneksel bir model. Yani benimsetici bir model olarak da adlandırılıyor. Bu modelde temel amaç ne aslında? Bir dinin inanırını, dindarını yetiştirmek. Yani öyle olunca bu modele göre kurgulanan din dersinin öğretim programında dil nesnel değil, tarafsız değil, nötr değil. Daha çoğunlukla benimsetici, sevdirici, özendirici, yüreklendirici, inandırıcı bir dil benimseniyor. Çünkü o dinin inanırını yetiştirmek için böyle bir dile sahip olması gerekir. Din diline sahip olması gerekir. E tabi böyle bir dersin herkese, yani her kesimin geldiği bir devlet okulunda zorunlu olması mümkün değil. Bu sebepten çoğunlukla seçmeli olarak e, doktriner modele uygun ders ne yapılıyor? İşleniyor. Mesela e, Türkiye için bakacak olursak çoğunlukla son zamanlarda işte devreye alınan e, seçmeli din dersleri bu modele uygun bir şekilde Kur'an kurslarındaki e, dersler, Kur'an kursu zaten böyle. Ondan sonra İmam Hatip Lisesi'ndeki meslek dersleri de doktriner, benimsetici bir modele göre ne yapıyor? Din eğitimini kurgulamaya çalışıyor. Şimdi e, ikinci model demiştik. Benimsetici olmayan model, hani o mezhepler üstü, fenomenolojik dinler arası, mezhepler arası şeklinde alt boyutları olan benimsetici olmayan modelin temel amacına baktığımızda burada az önceki modelde olduğu gibi bir dinin, bir e, E, mezhebin, herhangi bir din anlayışının dindarını yetiştirmeyi amaçlamıyor. Böyle bir hani e, nasıl diyelim benimsetici bir anlayış yok. Tabiatıyla bu ne yapıyor? O dersin din diline de yansıyor. Yani burada salt açıklayıcı, betimleyici, nesnel ne yapıyor? Bir dil e, ortaya çıkıyor. Din dili ortaya çıkıyor bu ders içerisinde. Yani öğretimi yapılan neyse işte din veya dinler hakkında betimsel bir bilgilendirme aslında temel hedef. Yani nesnelliği merkeze almış oluyor. E, tabii burada hedef neydi? Din ve dinler hakkında, mezhepler hakkında her neyse ülkeye göre bu değişir. E, bir kültür verebilmek, yani din kültürü diyoruz ona. E, bu sebepten ötürü bu herkesin e, alması aslında birlikte yaşama kültürünün oluşması açısından evrensel temel anlayışına vurgulamıştık ya din öğretimi temellerini ele alırken. Bu sebepten ötürü bu ders genelde zorunlu olarak ne yapıyor? Devlet okulu sistemi içerisinde yer alıyor. Mesela ülkemizdeki din kültürü ahlak bilgisi dersi böyle bir din eğitimi modeline sahiptir. Kurgusu bu şekildedir. Sistematiği bu şekildedir. Seçmeli din derslerinden farklı olarak. Burada biz son seminerimizde dünyada din öğretimi modellerinden bahsettik. Ve en sonda işte e, Türkiye'deki zorunlu din kültürü ahlak bilgisi dersinin ne dedik? E, Doktrinal olmayan bir modele göre dizayn edildiğinden e, bahsettik. Şimdi e, çok konuşulduğu için kısaca bizim devlet okullarında din dersinin kısa bir tarihinden de bahsetmek isterim. Cumhuriyet ilk kurulduğunda tabii daha tev- tevhid-i tedrisat kanunu ortaya çıkmadan önce din dersleri doktriner modele göre kurgulanmıştı. Yani İslam din eğitimi bir anlamda yapılıyordu. Yani bir dinin inanırını yetiştirmek için benimsetici, sevdirici bir dil, içerik hem ders kitaplarında böyleydi hem de öğretim programında bu şekilde olduğunu görüyoruz. Sonra tabii e, tek parti döneminde daha önce de vurguladığımız üzere e, kendi işte laiklik anlayışına göre veyahut da din devlet kurgusuna göre ne yapılıyor? Peyderpey din dersleri kurumlardan çıkarılmaya başladı. Yani yaklaşık bu çıkarılmanın neticesini totalde bir Z raporu ortaya çıkaracak olursak yirmi yıla yakın din eğitimi açısından aslında bir kayıp dönem var.
Özellikle bin dokuz yüz otuz dokuz ile kırk sekiz kırk dokuz arası e, din eğitimi açısından en sıkıntılı dönem ve e, hiçbir devlet okulunda din dersine yer verilmemiş durumda. E, ve daha sonra tabii e, Demokrat Parti iktidarından sonra işte isteğe bağlı din dersi uygulamaları ortaya çıkıyor. Tabii isteğe bağlı din dersinin de çeşitli problemleri, işte dersi seçenler, seçmeyenler şeklinde problemlerin neticesinde bin dokuz yüz seksen ikiye geldiğimizde seksen ikide oluşturulan anayasada ondan önceki işte e, sosyal, siyasal, toplumsal huzursuzluklar, kargaşalıkların bu isteğe bağlılığın getirdiği problemle ilişkilendirerek e, büyük oranda artık e, din kültürü, ahlak bilgisi dersinin anayasada bilfiil adıyla sanıyla yer alarak yirmi dördüncü maddede, değil mi? yirmi dördüncü maddede artık zorunlu din kültürü ahlak bilgisi dersine yer verilmiş oluyor. Tabii e, zorunlu din kültürü ahlak bilgisi dersine yer verilmesi anayasanın yirmi dördüncü maddesinde yer alıyor. O yirmi dördüncü maddenin e, devamında temelde isteğe bağlı din derslerinin de yer verilebileceği e, hususuna işaret edilmesine rağmen çok uzun zaman bin dokuz yüz seksen ikide bu maddeye yer verildi. Çok uzun zaman isteğe bağlı din dersleri maalesef sistem içerisinde yer alamadı. Yani talep edilmesine rağmen e, ve buna ilaveten iki bin on iki yılına geldiğimizde isteğe bağlı din dersleri devlet okulları sistemi içerisinde Türkiye'de yer almış oldu. Yani az önceki dünyadaki din öğretimi modellerinde iki yaklaşımdan bahsetmiştik. Doktriner ve doktriner olmayan yaklaşım. Yani Türkiye'de devlet okullarında doktriner olmayan yaklaşım olarak din kültürü ahlak bilgisi derslerini ifade edebiliriz. Din kültürü mantığıyla herkesin alabileceği bir ders olarak temel mantık olarak kurgulandı. Ayrıca bir dinin inanırını, dindarını yetiştirebilmek için bunu talep eden ebeveynlerin çocuklarına hizmet edebilmesi için üç adet seçmeli din dersine sistem içerisine yer verildi. Kaba hatlarıyla Türkiye'de devlet okullarında din derslerinin tarihinde bu şekilde ifade etmiş olabiliriz. Bu dersler, seminerler zincirinde biz ne yapmaya çalıştık? Ee, Türkiye'deki din eğitimi temelinde ve din eğitimi faaliyetlerini inceleyen din eğitimi biliminin tarihsel serencamı üzerinde durduk. Temel kavramları ele aldık.
Ve e, dünyada din öğretimi modelleri nelerdir? E, bunların üzerinde kısaca durduk. Tabii e, din eğitimi dediğimiz saha çok geniş bir saha. Yani buradaki bu seminerler dizisine sığdırılamayacak kadar geniş bir saha. E, bunu bir giriş mahiyetinde tadımlık olarak düşünmek gerekir. İnşallah ilerleyen zamanlarda e, din eğitiminin o alt boyutlarını, işte İslam eğitim tarihi şeklinde dünyadaki din öğretimi uygulamalarını daha detaylı bir şekilde, ondan sonra din öğretimi programlarını daha detaylı bir şekilde ele alabileceğimiz seminerler dizisini belki ilerleyen zamanlarda ne yapacağız? Gerçekleştirmeye çalışacağız. Bizleri sabırla takip edip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selametle.